Kanuni'nin vasiyetidir. Benim tabutumda tek elimi dışarıya çıkartacaksınız. Dünyanın üçte birine sahip oldum ama kabre bir parça altın bile götüremiyorum. Bütün millet bunu görsün. Tabutu tek elle dışarıda, hiçbir padişah yapmadı bunu. O yaptı. İnsanlara ibret olsun diye. O bile götüremediyse Fatihlerin Fatihi, sen de bir şey götüremeyeceksin. O zaman ticaretim kesada uğramasın, aman müşteriyi kaçırmayayım, önemli bir müşteri gelecek, ikindi kazaya kalsın, problem değil. Namaz geçmez, kılınabilir ama müşteri kaçabilir. Namaz kaçmaz, müşteri kaçar. Vallahi sen çok çok zayıf düşünüyorsun. Dünya sevgisi senin aklını başından almış. Tam aksini düşünmen lazım. Bir vakit namazı kazaya bırakmak büyük günahlardandır. Büyük günahları sayayım. İçki içmek, kumar oynamak, zina etmek, savaştan kaçmak, namazı kazaya bırakmak. Eşit. Kılmamak demiyorum. Kılmamak çünkü alimler ihtilafta. Küfür müdür? Kasten kılmamak küfür müdür? Büyük günah mıdır? İhtilafta. Bundan bahsetmiyorum. Namazı kazaya bırakmak, yani vakit atlatmak. Öğleyi kılacaktın, ikindi okundu. Kılamadın. İçki içmek gibi, kumar oynamak gibi. O vaktin önce kazasını kılacaksın. Peşinden tövbe yapacaksın. Sonra vaktin farzını, sünnetini farzını kılacaksın. Sıralama böyledir kardeşim. Ama kesada uğramasından korktuğun ticaret en çok sevmek zorunda olduğun şeylerden daha öne gelmiş. Sende büyük arıza var. Allah'ın tehdidi geliyor kardeşler. Allah'ın tehdidi geliyor.